Ya. Açtım isteklerimi bir daha. Arkadaşlar sinirliyim. O kadar olsun. O kadar olsun sinirliyim. Ama şu kadarını söylüyorum size. Vallahi billahi bak şimdi konuşma tarzımı o noktaya getirmek istemiyorum ama. Yargıç abi acımak yok ya. Şaka yapıyorum. Acımak yok abi. En güzelini yapıyorsun. Vallahi billahi şu kadar söylüyorum. Bak vallahi billahi şu kadar söylüyorum. Ne oldu? Ne oldu? Hebele ne oldu? Hebele ban mı yedi? Sakın. Ban mı yedi lan Hebele? Hebele'ye ne oldu ya? Hebele'ye ne oldu Hebele'ye? Yedi mi lan?
Aldığınız nefes bile
Baykori hoş geldin.
alınmayacak.
Anlamıyorum ki kim ne yapıyor ya. Ben anlamıyorum ya. Ne güzel TikTok be.